Rafting milli takımı antrenörleri Savaş İzmirli, Yasin Makar ve Hasan Basri Yazıcı ile birlikte Dünya Şampiyonası'na hazırlanmak amacıyla Melen Çayı'na geldiler. Geçtiğimiz Mayıs ayında U19 kategorisinde Avrupa şampiyonu olan raftingçiler Melen'de 15 gün boyunca kamp yapacaklar. Kamp hakkında bilgi veren antrenör Savaş İzmirli, Japonya'da yapılacak Dünya Şampiyonası için öncelikle U19 kategorisinde iddialı olduklarını ve şampiyonluk kazanacaklarını söyledi.
Japonya'ya 2-8 Ekim arasında Dünya Şampiyonası, Dünya Rafting Şampiyonası yapılacaktır. Kampımızın bir kısmı Akçakoca'da, denizde, kumda kondisyon antrenmanlarına devam edeceğiz. Bir kısmı da burada suda antrenmanlara devam edeceğiz. Bunun yanında R6 Dünya Şampiyonası bu sene yapılan. Bizde iki kategori vardır. R4 yani 4 kişiyle yapılan ve 6 kişiyle yapılan kategoriler. Bu sene R6 Dünya Şampiyonası. İyi hazırlandık. Bunun haricinde Rize'de de bir kamp geçirdik. Fırtına Vadisi'nde bir kamp geçirdik. Orada sıkı çalıştık. Hedefimiz madalya ve kupalar. Yani ilk 3 kesinlikle iki kategoride bunu hedefliyoruz. Özellikle U19'da çok iddialıyız. U23'te de öyleyiz ama U19'da daha böyle alttan gelen, daha önce başarılarımız var zaten. Avrupa'da hep birinciyiz, bırakmıyoruz birinciliği. Dünyada bir dünya üçüncülüğümüz vardı. 2013 Yeni Zelanda'da aldığımız. Bu sene onu egale edip dünya birinciliğine yani şampiyonluğa oynamak istiyoruz. Gayet de iyiyiz. Yani takım zaten görüyorsunuz arkada çocukları hepsi moralmen çok iyiler.
Milli takım sporcuları antrenörleri idaresinde antrenmanlara başlarken profesyonel raftingçilerin Melen Çayı'ndaki çalışma görüntüleri de görsel olarak ilginç ve renkli görüntüler ortaya çıkardı.